Merhaba, finans piyasalarında son 24 saatin özetine hoş geldiniz. Bugün gündem yine çok yoğun. Bir yanda Nvidia'nın dünyayı sallayan bilançosu var, diğer yanda Borsa İstanbul'un dayandığı o kritik kapı. Gelin hepsine bir bakalım, hazırsanız başlayalım.
Şimdi yol haritamız şöyle olacak. Önce bu işin global fitilini ateşleyen şeye, Nvidia'ya bakacağız. Sonra bu dalganın bizim kıyılarımıza, yani Borsa İstanbul'a nasıl vurduğunu göreceğiz. Tabii işin bir de makro tarafı var, oradaki sıkıntılara değineceğiz. Varlıklar neden farklı farklı hareket ediyor onu konuşacağız. Ve en sonda da peki ben ne yapmalıyım diyenler için bir takip listesi çıkaracağız. Hadi başlayalım.
Gelelim günün asıl bombasına. Tabii ki Nvidia. Şirket öyle bir bilanço açıkladı ki, yani beklentileri filan aşmak ne kelime, resmen piyasaların üzerinden geçti. İyi de Nvidia'nın bilançosu bizi niye bu kadar ilgilendiriyor ki? Şöyle ki, şirketin bu müthiş performansı veri merkezi yatırımlarındaki patlamadan geliyor. Bu da ne demek? Yapay zeka ve çip sektörü için adeta bir can suyu demek. Bütün sektöre bir anda müthiş bir optimizm yayıldı.
Ama işin ilginç tarafı şu ki, bu ralli bütün piyasayı kapsamıyor. Yani Amerika'da borsa adeta ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta teknoloji ve yapay zeka devleri dört nala koşarken, diğer sektörler sanki nal topluyor. Tam bir ayrışma var.
Tabii bu kadar hızlı bir yükseliş olunca herkesin aklına o malum soru geliyor. Acaba yeni bir balon mu şişiyor, yapay zeka balonu kapıda mı? İşte bu soru önümüzdeki günlerde çok ama çok daha fazla konuşulacak.
Peki bu global coşku bize nasıl yansıyor? Hadi şimdi rotayı kendi evimize, Borsa İstanbul'a çevirelim.
Ve karşımızda o sihirli rakam 11.000. BIST 100 endeksi işte tam bu psikolojik ve aynı zamanda teknik olarak çok önemli olan seviyenin etrafında dans ediyor.
Piyasadaki genel kanı şu, eğer bu 11.000 seviyesi sağlam bir şekilde geçilirse işte o zaman yeni ve büyük bir rallinin kapısı aralanabilir. Ama tabii herkesin aklında aynı soru var. Tamam da bu ivme devam edecek mi?
Şimdilik bu pozitif havayı destekleyen bir şey var, ülkeye giren kısa vadeli yabancı para, yani hepimizin bildiği adıyla sıcak para. Ama bu para ne kadar kalıcı, işte orası biraz muamma. Çünkü işin makro tarafına bakınca manzara o kadar da parlak değil. Ve işte geldik madalyonun diğer yüzüne. Hani borsa bir yanda coşuyor diyoruz ya, diğer yanda ise Türkiye'nin kendi içindeki ekonomik gerçekleri var ki burada bazı önemli sıkıntılar göze çarpıyor.
Ekonomistlerin dikkat çektiği birkaç temel sorun var. Mesela kamu harcamalarının yeterince kısılmadığı, hatta israf boyutunda olduğu eleştirileri var ki bu da enflasyonla mücadeleyi zorlaştırıyor deniyor. Tabii bunun bir sonucu olarak da maaşla geçinen kesimin alım gücü ciddi şekilde düşüyor.
Bir de üstüne uzmanlar fon piyasalarında gölge bankacılık diye bir riskten bahsediyor. Yani denetim dışı, gizli riskler yaratabilecek finansal işlemler. Bu da sisteme ek bir belirsizlik katmanı ekliyor haliyle.
Eğer böyle olunca, yani bu kadar karmaşık bir tablo varken her varlık kendi kafasına göre takılıyor. Gelin şimdi kim ne yapıyor ona bakalım. İlk olarak altın. Diğer piyasalarda ne olursa olsun o bildiği yolda 4000 dolarlık desteğine sımsıkı sarılmış, güvenli liman benim demeye devam ediyor. Oldukça sağlam duruyor. Ama gelin bir de kripto tarafına bakın. Ortalık savaş alanı gibi. Bitcoin sert bir düşüş yaşadı ve piyasa resmen ikiye bölündü. Bir kamp bu tarihi bir alım fırsatı diyor. Diğer kamp ise aman dikkat, bu teknik olarak bir tuzak olabilir diye uyarıyor. Fırsat mı, tuzak mı? İşte bütün mesele bu. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra yatırımcı ne yapmalı? Bu kadar gürültü arasında hangi sinyallere odaklanmak lazım? Gelin şimdi bir takip listesi yapalım. Önümüzdeki günler için 4 kritik başlık var. Birincisi BIST 100 ve 11.000 puan seviyesi. İkincisi altının 4000 dolarlık desteği. Üçüncüsü küresel korku endeksi VIX ne durumda? Ve dördüncüsü ABD'den gelecek veriler. İşte bu dörtlü piyasanın rotasını çizecek. Şunu da akıldan çıkarmamak lazım. Manşetlerde ne kadar olumlu haberler görsek de denklemin içinde hala jeopolitik gerilimler ve bizim kendi içimizdeki ekonomik belirsizlikler var. Karar alırken bu riskleri de mutlaka göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ve bu da bizi en temel soruya getiriyor. Dışarıdan gelen bu güçlü iyimserlik rüzgarı mı kazanacak, yoksa içerideki ekonomik gerçeklerin ördüğü duvar mı? İşte önümüzdeki günlerde bu sorunun cevabını arayacağız. Tabii bu anlattıklarımız son 24 saatteki uzman yorumlarının bir derlemesi. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki değerlendirmede görüşmek üzere.